Şeytanın çalışma sahası neresi? Kardeşim tabii ki dünya, böyle cevap mı olur yani? Efendim? Ha, sırat-ı müstakim. Dedi ya, onlar için senin sırat-ı müstakiminin doğru yolun üstünde oturacağım dedi. O zaman şeytanı nerede aramak lazım? Sırat-ı müstakim, doğru yolda arayacaksın. Şeytanı meyhanede şurada burada <laughs> aramak boşunadır. Ne işi var orada onun? Onun için siz şöyle bakın kendi hayatınıza. Ne zaman şöyle doğru dürüst iki rekat namaz kılayım deseniz ne oluyor? Hemen şeytan faaliyete geçiyor. Peki şeytanın faaliyete geçmesi hayra mı alamettir, şerre mi? Efendim? Ya bir karar verin ya, birini hayra birini şerre diyorsunuz. Hayra alamettir. Hayra alamettir. Niye? Demek ki doğru bir şey yapıyorsun ki engel oluyor. Yanlış bir şey yapsan sana niye engel olsun ki? Şimdi bazıları diyor ki ya ben diyor namaza durdum mu aklıma bin bir türlü şey geliyor. Böyle namaz olmaz diyor. Şöyle ki kendim biraz daha toparlayayım o zaman namaz kılacağım. Biraz zor toparlarsın <laughs> kendini. Sen ne zaman iyi bir iş yaparsan şeytan senin karşına çıkacaktır. Çünkü bu ruhsatı Allah'tan almış. Sen engelleyemezsin. Ve bir de insanlar kendi gözlerinde bir takım şahısları büyütürler. İşte şu adamın yanına şeytan bile yaklaşamaz. Şu adamın yanına şeytan yaklaşamaz diyorsanız bunun manası nedir biliyor musunuz? Bu adam en sapık adam demektir. Öyledir. Çünkü sapık adamın yanında ne iş var şeytan? Ama bakın peygamberler bile şeytanın tasallutundan asla kurtulamazlar. Cenab-ı Hak ayeti kerimesinde ne diyor? Estağfirullah ve ma arsalna min qablike min rasulin ve la nebiyyin illa izâ temenna elqa şeytanu fi umniyetihi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senden önce bir Resul ve Nebi, yani gönderdiğimiz bütün Resul ve Nebiler herhangi bir şey tasarlasalar, yaptıkları her şey doğru olması gerekiyor ya onların. Elka şeytanu fi umniyeti, hemen şeytan onun tasarısının içine bir vesvese atar.
O zaman peygamberler şeytandan kurtulabiliyor muymuş? Allah kıyamete kadar ruhsat verdiği için istisna etmedi ki peygamberleri. Şeytan bana musallat oluyor diye şikayet etmeyin. Şeytan hiç yanıma yaklaşmıyor, acaba yoldan mı çıktım diye tereddüt edebilirsiniz. Ha, nasıl olur? Şeytan bu vesveseleri hep verir de bir müddet sonra bakar ki bu adam adam olmaz, biraz hafifletebilir. Ama bu defa da şeklini değiştirir. Başka şekilde şey yapar. Mesela der ki, bakar ki adamın namazına mani olamıyor. Maşallah der ya, ne güzel namaz kılıyorsun. Şu camide doğru dürüst namaz kıl da millet namaz nasıl kılıyormuş bir öğrensin. Bir giyimine kuşamına da bir şey yap, dikkat et. Şu adamlara bak, 20-30 senedir namaz kılıyorlar, bak senin gibi kılan yok. Bir de bir Müslüman böyle giyinir, o şekilde özel bir giysin olsun. Giderken yanında birkaç kişi olsun, tek başına gitme. Yolda boş şey yapma, bak herkes böyle lak lak ediyor, sen tesbih çek. Millet öğrensin. Bir yerde oturduğun zaman da hemen nasihate başla. Şimdi bunlar hepsi o kadar doğru şeyler ki. Fakat şimdi ayette okuduk ya, adama çok doğru şeyleri yaptırarak yanlış yola kaydıracak. Sonra diyecek ki bak görüyor musun bak. Onların Müslümanlığı nereye, senin Müslümanlığın nereye? Bu defa adam yaptıklarını Allah için değil de insanlar için yapmaya başlayacak. Yani şeytanın hileleri bitmez. Onun için biz her zaman doğru olanı yapacağız. Dine ilave yapmaya ya da dinden çıkarma yapmaya hiçbirimizin yetkisi yok. Şimdi bu dini Allahü Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla göndermiş. Peygamberimiz bu dini tatbik etmiştir.